Osmanlı 122 gemiyle 600 gemiyi yendi. Nasıl mümkün oldu? 1538 Avrupa birleşmişti. Papalık, Venedik, İspanya ve Malta. Osmanlı'yı Akdeniz'den silmek için 600 gemilik dev bir donanma topladılar. Osmanlı'nın elinde ise sadece 122 gemi vardı. Ama bu gemilerin başında Barbaros Hayreddin Paşa vardı. Savaş Preveze açıklarında başladı. Düşman sayıca üstündü ama Barbaros zekasını konuşturdu. Rüzgarı arkasına aldı, güneşi düşmanın gözüne verdi. Dar alanda savaşarak büyük gemilerin manevra yapmasını engelledi. Saatler içinde düşman donanması dağıldı. Osmanlı neredeyse hiç kayıp vermeden büyük bir zafer kazandı. Bu zafer sadece bir savaşın değil, bir çağın başlangıcıydı. Artık Akdeniz, Osmanlı'nın iç denizi sayılıyordu. Bu savaşı duymadıysan, işte şimdi öğrendin. 122 gemiyle 600 gemilik donanmayı yendiler. Çünkü plan sayıdan büyüktür.